Selamlar, herkese iyi akşamlar. 11 Haziran Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Aslan Burcu'nda güne başlıyoruz. Merkür'le bir olumlu açısı var. Merkür'ümüz de Rigel dediğimiz sabit yıldızda. Rigel sabit yıldızı tutulmanın yıldızıydı, yeni ayın yıldızıydı hatırlarsanız. Ve yine yönetici gezegeni de geldi. Yani Salı günü yeni ayda bahsettiğimiz etkilerin had safhaya ulaşabileceği, hak edişlerin gelebileceği, bazı dedikodu, yalan, iftira gibi mevzulardan dolayı hakkına girilmiş insanların hakkını alabileceği ya da bunu yapan insanların bedelini ödeyebileceği bir gün. Çünkü yeni ayın vurgusu gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu çok önemlidir yeni ayın derecesinin gerçekleşmesi. Şimdi Rigel sabit yıldızı hak etmişlikle ilgilidir demiştik, bahsetmiştik ondan. Hak edişler, işte dürüstlüğün kazanacağı, bedellerin ödeneceği bir sabit yıldızdır. Güzel bir sabit yıldızdır. Özellikle ticaret alanında iyidir. Bugün de ayla olumlu görüntüsünden dolayı inşallah hak edilmişliklerin güzel bir şekilde geleceğini bize anlatıyor. Tabii ki bu ay bazında dürüstlük çok önemli. Unutmayalım bunu. Özellikle ticari girişimlerde, imza işlerinde dürüstlük çok önemli. İletişimde yalandan uzak durmak çok önemlidir arkadaşlar. Eğer böyle olursak ödül alabileceğimiz bir gün diyebilirim salı günü için. Böylesine bir güzelliği var. Öte yandan ayımız hilal fazına geçti. Yani girişimde bulunmak, yeni bir işe başlamak, imza, sözleşme, alım satım için değerlendirilebilir başlangıçlar için. Şimdi böyle bu açılardan olumlu diyebilirim. Öte yandan Mars-Plüto karesi var. Zaten dün de bahsetmiştim. Haftanın yorumunda da bahsetmiştim. İkisi malefik dediğimiz yani kötücül gezegenler diyoruz. Sert, sert etkili gezegenlerdir gökyüzündeki. İkisinin bu sert açısına gelirsek yangın, patlama, yer hareketliliği verebilir, agresyon verebilir. Özellikle trafikte lütfen dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Borsada, kriptoda, para piyasalarında ani sert inişler çıkışlar yaşatabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ancak finans danışmanınız varsa ya da bilen bir kişiden kriptoda ya da borsada paranız varsa bilgi almanızı, danışmanlık almanızı, bilir kişilerden fikir almanızı tavsiye ederim sizlere. Panikle yapılan alım satımlar zarar verebilir. Kontrollü gitmekte fayda var uyarısında bulunuyorum. Tabii ki dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir bu. Öte yandan iletişimle ilgili problemler olasıdır. Elektrik kesintileri olabilir. Yer hareketliliği, yer kayması, toprak kayması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yangın patlamaları açıktır birazcık. Bu ikisinin sert etkisi bu hafta boyunca. Lütfen dikkatli olalım bunlara. Kişisel olarak da agresyona açık, ego savaşlarının olabileceği bir gündür. Salı günü ve devamında tabii ki de bu hafta. Öte yandan salı günü ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Venüs'ümüz deklinasyon dışına geçiyor. Şimdi deklinasyon dediğimiz Size anlayabileceğiniz dilde anlatırsam, gezegenlerin belli bir dereceleri var. Bu dereceyi aştıklarında biz bu gezegene deklinasyon dışı diyoruz. Yani ne demektir deklinasyon dışı olması? Biraz uçta çalışması demektir. Yani rayından çıkmış şekilde çalışır, üst oktavda çalışır. Şimdi Venüs'ümüzde bu durum gerçekleşiyor. Nedir? Hızlı çalıştığı için, agresif çalıştığı için, yüksek oktavda çalıştığı için öncelikle Venüs'te ikizlerde olması münasebetiyle çapkınlıklardan, gecelik ilişkilerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum tabii ki arkadaşlar. Baş ağrıtabilir. Kazayla kalınacak gebelikler, tek gecelik ilişkilerden gebelikler, cinsel yolla bulaşan hastalıklar gibi konularda ekstra kontrollü olmakta fayda olduğunu hatırlatmak isterim. Öte yandan ne için kullanabiliriz? Burada tabii ki Venüs parayı da anlattığı için para piyasalarında agresif hareketler olası. Efendime söyleyeyim, inişler çıkışlar, yatırım yaparken kontrollü olmakta fayda var. Birazcık fark etmeyebiliriz durumu. Değer algısında biraz problem olur çünkü maddi manevi değer algısında Venüs'ün temsil ettiği konulardır bunlar. Öte yandan bunu ne için kullanabiliriz dersek tabii ki Venüs sanat demektir. İkizler Burcu'nda olduğu için yazmak demektir, anlatmak, konuşmak demektir. İşte ne için kullanabilirsiniz? Sanatsal aktivite, bir şeyler yazmak istiyorsanız, bir dilekçe vermek istiyorsanız, efendime söyleyeyim aşk ilişkilerinizde sorunları düzeltmek, iletişimle sorunu düzeltmek istiyorsanız oldukça elverişlidir. Tabii ki bir uzmandan danışmanlık alırsanız ya da biliyorsanız kendiniz mantıklı yatırımlar yapmak için de iyidir. Ama dediğim gibi üst oktavda çalıştığı için lütfen profesyonel olduğunuz konularda ya da profesyonel olan kişilerden destek alarak yapmanızı tavsiye ediyorum bunları. Bunları söyleyebilirim salı günüyle ilgili. Umarım güzel bir salı günü geçiririz arkadaşlar. Destekleriniz çok kıymetli. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. İyi akşamlar.